Merhabalar herkese. Bugün MediaMarkt'tan 1600 TL'ye aldığımız, yani 1599 TL'ye aldığımız General Mobile'ın GM21 modelinin kutu açılımını yapacağız. İlk önce biz bir etiketini, jelatini falan çıkarttık. Şimdi yavaşça kutusunu açalım. Kutusu zaten sade. General Mobile'ların hep kullandığı plastik kutuda geliyor. Hani biraz sağlam kartonlar gibi değil. Hemen böyle açınca ilk başta karşımıza böyle bir şey çıkıyor. İçinde kılıfı var. Biz siyah modelini aldık. Siyah modelinde şeffafını göndermişler. Böyle içine bakalım. Sim kart çıkartmak için pimi var. Kenara koyalım. Buna Telpa'nın garanti kullanım kılavuzu var. Ve hızlı başlangıç kılavuzu var. Böyle de şeffaf bir kılıfı var. Kılıflarını vermeleri iyi olmuş. Çünkü bazı modellerde kılıf bulmak zor olabiliyor böyle piyasada aşırı satılan telefonlar olmayınca. Ama telefonumuz karşılıyor bizi. Telefon gayet şık ama biraz kalın. Burada özellikleri yazıyor. Arka tarafta iPhone'lardan alışık olduğumuz 3 kamera var. Bir de uzun zamandır kullanılan arkada parmak izi okuyucusu var. Çimsi kartlıymış galiba. Onu bilmiyorum ama şu an fark ettim onu da. Ekranı zaten 6.5 inç. Arka kamerası 13. Ana kamerası. Diğerleri zaten yardımcı kamera. 5000 mAh bataryası varmış. Ve Face ID, yani yüz tanıma sistemi falan da var. Gayet şık ve güzel telefon. Bunu babama aldık. Hani aşırı oyun falan değil de hani arama yapmak için kullanabileceği, yani arada resim çekinebileceği bir telefon. Şöyle telefonla yana koyalım. Kutu içeriğine bakalım. Bir tane adaptör ve kablo ayrı şekilde çıkıyor. Bu adaptörün özelliklerine bakarsak 7.5 voltluk. Yani benim de A50 var. 12 mesela 10 voltluk ya da Xiaomi Note 8'lerde 10 voltluklar geliyor. Bu biraz yavaş olmuş. Kablosu var. Kablosu biraz gelişi güzel koymuşlar. Böyle bir sıfır telefonda bunu beklemezdim. Hiç açmadık çünkü. Mikro. Evet, gördüğünüz gibi micro USB turuncu geliyor. Bunda Type-C beklerdim. Hani sonuçta GM21 bir Type-C beklerdim. Şu an yeni çıkan tüm telefonlar Type-C olarak çıkıyor. Şöyle kenara koyalım. Ve çoğu telefon markasının yapmadığı bir şey var. Kulaklık vermişler yanında. Kulaklığı da bu eski Samsung'ların kulaklığı gibi. Normal ama burası biraz güzel duruyor. Tuşu büyük. Kalitesine de sonra bakarız. Geri kalan kutu içeriği bu kadardı.
Geri yerlerine koyalım. Hani fiyat performans telefonu diyorlar ama bakalım test edince göreceğiz. Ama yine de insan aklına bir şüpheler oluşuyor. Çünkü internette çok araştırdığımda genel problemlerin olduğu söylenildi. Ki zaten General Mobile aşırı kaliteli bir telefon değil. Fiyat performans ürünü. Tabii fiyat performans ürünü olunca illaki bir sıkıntılar çıkartabiliyor malzeme kalitesinden dolayı. Ama hani aşırı performansla kullanmayıp normal günlük hayatta üzecek bir telefon olduğunu sanmıyorum. Hani genel olarak işinizi gören bir telefon ama uzun süreli oyunlarda, hani yüksek kaliteli uzun süreli oyunlarda biraz sıkıntı çıkartabilir. Bu videomuzdan da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın.